Evet, siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle ben arkadaki cezaevinde olacağım. Malum bir taciz olayını haber yaptığım için bir ceza almıştım. 5 aylık bir ceza. Kısa süreli bir giriş çıkışın ardından denetimli serbestlik uygulamasına tabi olacağım. Öncelikle haber bekleyen arkadaşlarımdan özür diliyorum. Birçok ülkenin birçok yerinden birçok arkadaşımız, birçok meslek örgütü temsilcisi, STK temsilcisi, avukat arkadaşlar teslim olurken eşlik etmek istemişlerdi ama kimseyi yormak istemedim açıkçası. Bundan dolayı tek başıma teslim oluyorum. Kısa bir süre geçirdikten sonra denetimli serbestliğe ayrılacağız. Zaten çok yüksek bir ceza değil ki zaten önemli olan da bana cezanın bana verilmiş olması, benim ceza almış olmam değil, benim bireysel meselem değil. Problem bir haberin cezalandırılmış olması, bir taciz haberinin, cinsel istismar haberinin cezalandırılmış olması. Bu bir alışkanlık haline gelirse, tacizciler, tecavüzcüler meşrulaşırsa bambaşka bir boyuta gider bu ülke, bambaşka bir yere geliriz belki. Üzücü olan, acı olan değil. Benim esaretim belki çok kısa sürecek ama basın özgürlüğünün bu şekilde baskı altına alınmasına, kısıtlanmasına müsaade etmememiz gerekiyor. Görüşmek üzere.